Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili L G S iki bin yirmi üç tayfam. L G S iki bin yirmi üç akıllı tercih videolarımızla yanınızda olmaya devam ediyoruz. Hepiniz sınava girdiniz, iyi ya da kötü, az ya da çok bir puan aldınız. Bundan sonra yapacağımız şey şu: eldeki malzemeyi değerlendirip en iyi yemeği ortaya koymak. Bunu sık sık üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü her tercih döneminde bazı öğrencilerim hak ettiği puanın bir tık düşük puanla liselere gidiyor. Yani akıllı tercih yapmadığı için puanının karşılığı olan liseye gidemiyor. Bazı öğrencilerin de çok akıllı tercih yaparak kendi puanının aslında hak ettiği lisenin bir tık üstüne çıkabiliyor. İşte bu yüzden akıllı tercih videolarımızla sizlere yediden yetmişe herkesin, sınava giren her öğrencinin kolaylıkla anlayabileceği tarzda bilgileri açıklamaya devam ediyoruz. Şimdi hepiniz puan hesaplıyorsunuz biliyorum. İnternet sitelerine giriyorsunuz, netlerinizi, doğrunuzu, yanlışınızı yazıyorsunuz ve karşınıza bir puan ortaya çıkıyor ve siz bakıyorsunuz bu puana göre ben filanca liseyi kazanırım, kazanamam. Bunların hepsini unutun. Şimdi size çok önemli bilgiler vereceğim. Neden unutun bunları size açıklayacağım. Liselerin taban puanları nasıl değişecek? Biz nasıl tercih yapacağız? Hepsiyle ilgili çok önemli bilgiler paylaşacağım. İlk olarak L G S iki bin yirmi üçten ön sonra biz bir anket yapmıştık kanalımızda. iki bin yirmi ikide de yapmıştık aslında bu anketi. Hemen iki bin yirmi ikideki ankete gidelim. Dedik ki sınav nasıldı? Çok kolay, kolay, orta. Biz hemen bunu gördük, dedik ki liselerin taban puanları iki bin yirmi ikide yükselecek demiştik bu anketi gördükten sonra. Hemen iki bin yirmi üçte de aynı anketi yaptık bakın. İşte aradaki farka bakın. Çok kolay diyenlerin oranı on dörtten kırk dörde çıkmış. Kolay diyenler altıdan dokuza çıkmış. Orta diyenler elli altıdan yirmi yediye düşmüş. Yani çok kolay, kolay ve orta diyenlerin hepsini topladığımızda yüzde yetmiş beş gibi yaklaşık bir oran ortaya çıkarken hemen geliyorum iki bin yirmi üçte bu oranın yüzde seksen birlere çıktığını görüyoruz ve orta diyenlerden çok kolay diyenlere doğru bir eğilimin olduğunu görüyoruz. Artışın olduğunu görüyoruz. Bir de bize, bu da bize şunu söylüyor. Eğer ki sadece bu verilere bakarsak biz şunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi ikiye göre biz şimdi biz siz önünüze aldığınızda liselerin taban puanına baktığınızda iki bin yirmi ikide oluşan taban puanları görüyorsunuz. iki bin yirmi üçte oluşan taban puanlar siz tercih yaptıktan sonra oluşacak. iki bin yirmi dörtte girenlerde sizin yaptığınız tercihlerde oluşan taban puanlara bakacak. Biz iki bin yirmi ikinin taban puanlarına baktığımızda ve şu anketimizi göz önüne aldığımızda diyoruz ki evet iki bin yirmi ikiye göre taban puanlar yükselecek. Ama bu da bizim için yeterli değil. Bununla da yetinmiyoruz. Hemen öğrencilerimize şunu söylüyoruz. Çünkü sınavdan sonra öğrencilerin duyguları bazen yanlış tepkiler verebilir, yanlış sonuçlar verebilir. Biz hemen arkasından şu anketi de yaptık bakın.
Dedik ki sorular ve cevap anahtarları yayımladı. Kontrol ettin mi? Nasıldı sonuçlar diye sorduk. yüzde kırkı beklediğim gibi demiş. E, sonuç iyi. İyi bekliyordum, iyi çıktı. Kötü bekliyordum, kötü çıktı diyenler var. Bakın yüzde ellisi sonuç beklediğim gibi demiş. Ama burada bizim için asıl önemli olan şey şu. yüzde on biri de beklediğimden daha iyi diyor sonuç. Bu önemli bir veri ve yüzde yirmi ikisi de beklediğimden daha kötü diyor. Yani aslında ben sınavı iyi bekliyordum ama hiç beklediğim kadar iyi değilmiş, kötü çıktı diyenler var. Dolayısıyla biz de bunu sahada bizzat gözlemliyoruz. Öğrenci diyor ki ho hocam yaptım, çok kolay soruydu. Bir bakıyorsun her dersten ikişer üçer yanlış çıkıyor. Hocam ben bu kadar yanlış beklemiyordum. Ben gerçekten sınavı kolay hissetmiştim diyor. Peki bu bize bu bilgiler ne söylüyor sevgili öğrencim? Biraz önce demiştik ya, iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe giderken biz e, taban puanların yükseleceğini düşünüyoruz demiştik. Ama şuna bakarak da diyoruz ki evet taban puanlar yükselebilir ama çok fazla yükselmez. Eğer ki şu anketi görmeden, öğrencilerin su sonuçlarını, saha çalışmalarını görmeden atıyorum iki bin yirmi üçte taban puanlar beş puan, altı puan, sekiz puan yükselecek diye düşünüyorsak işte bunu gördükten sonra diyoruz ki evet yükselecek ama yok sekizde değil. dört yükselir, beş yükselir. Evet beş yükselir diye düşünmüştük ama iki yükselir, üç yükselir. Yani yükselme e, tahminimizi biraz daha düşürüyoruz burada. Hemen devam edelim önemli bilgileri paylaşmaya. Buraya kadar ne anladık? Evet, L G S iki bin yirmi üç diğer yıllara göre kolay bir sınavdı. Bu da bize taban puanların yükseleceğini gösteriyor. Dolayısıyla siz puan hesaplaması yaparken işte burada yanılıyorsunuz. Burada yanılıyorsunuz ve buna göre okulları şimdiden tercih listenize koyuyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Yapmayın. Bizi daha dinlemeye devam edin. Şimdi hemen sınavdan sonra bir öğrencimin netlerini aldım. Doğrusunu yanlışını hemen sisteme girdim. Siz de zaten internette çok sık bir şekilde bu puan hesaplamayı yapıyorsunuz. Türkçeden on dokuza bir, on üçe beş, on beşe üç fenden, inkılaptan bu, dinden bu falan filan toplam yetmiş bir virgül otuz üç neti var bu öğrencimin. yetmiş beş doğru, on bir yanlış, dört yan-, dört boş. Şimdi bu öğrencimin iki bin yirmi üçteki puanı aşağı yukarı belli diyebilirim size. Niye belli diyebilirim? İyi bakın. iki bin, eğer bu öğrencim iki bin yirmi ikide sınava girmiş olsaydı dört yüz yirmi beş puan alırdı ve yüzdelik dilimi altı virgül sıfır iki olurdu. iki bin yirmi ikide girseydi diyorum ama. iki bin yirmi birde girseydi üç virgül otuz bir olurdu. Dikkat edin, sı-, bu iki bin on dokuz, on sekiz, iki bin on sekizi saymayın, orada sınav ilk kez yapılmıştı. Onun verilerini karşılaştırmayın. Siz iki bin on dokuzdan itibaren son dört yılı karşılaştırın. Bakın puanlar aşağı yukarı birbiriyle aynı geliyor. yirmi üç, yirmi iki, yirmi, yirmi beş, üç aşağı beş yukarı. Şimdi biz diyebiliriz ki bu öğrencinin de puanı yaklaşık dört yüz yirmi üç, dört yüz yirmi dört, dört yüz yirmi beş, bir iki puan aşağı, bir iki puan yukarı gelebilir. dört yüz yirmi altı. Bu öğrencinin puanı da burası gelecek. Ama öğrencimin yüzdelik dilimi değişecek işte.
Dikkat edin, iki bin yirmi birde üç virgül otuz birmiş bu yüzdelik dilim. Aynı netin yüzdelik dilimi. iki bin yirmi ikide altı virgül sıfır ikiymiş. iki bin yirmi üçte ne olacak hocam dersiniz? Mesela yedi virgül sıfır iki olur, yedi nokta beş olur, altı virgül seksen olur, yedi virgül elli sekiz olur. İşte burada biz şu yüzdelik dilimin değişmesini bekliyoruz. O zaman ne olacak hocam? O zaman ne olacak? Geçen yıl dört yüz yirmi beş ile kapatan bir lise bu yıl dört yüz otuz beş ile, dört yüz otuz iki ile, dört yüz yirmi sekiz ile kapatacak. Yani bir tık daha yukarıda kapatacak. Eğer ki zor bir sınav olsaydı bu öğrencimin yüzdelik dilimi daha iyi gelecekti. Örneğin altı virgül sıfır ikiden beş virgül sıfır ikiye, yani yüzdelik dilim düştükçe öğrencinin başarısı artıyor. O zaman biz ne diyecektik? Zor olsaydı iki bin yirmi üç. Sevgili öğrencilerim, geçen yıl dört yüz yirmi beş ile kapatan okul bu sene dört yüz yirmi ile kapatır diyecektik. Okulların puanları her sene çok değişir. Kaç puanla kapatacağı on puan, on beş puan oynamalar olur ama yüzdelik dilimlerde oynamalar olmaz. İşte siz şimdiden sisteme girip puan hesaplaması yapıp aa bana dört yüz yirmi beş geliyormuş, ben de falanca lise geçen sene dört yüz yirmi beş ile kapatmış, ben burayı kazanıyorum derseniz yanlış yaparsınız. İşte o yüzden L G S iki bin yirmi üçteki yüzdelik dilimleri bekleyeceğiz. Bizim tahminimiz bu yüzdelik dilimlerin dediğim gibi birazcık yukarı artması. Şunu da söyleyelim ama diyelim ki sizin yüzdelik diliminiz sıfır ile beş arasındaysa buradaki artış az olur. Örneğin üç virgül otuz bir olacakken dört olur. Arada sıfır virgül yetmişlik bir fark olur. Ama bu yüzdelik dilim onlara yaklaştıkça, yirmilere yaklaştıkça oynamalar çok büyük olur. Örneğin iki bin yirmi ikide size yüzde onluk dilim getiren bir net iki bin yirmi üçte on üç getirebilir. on iki, yani iki üç puanlık bir oynama yüzdelik dilimde çok fazla bir oynamadır. Bunu unutmayalım. Ama aşağılara doğru indikçe örneğin yüzde ikilik bir yüzdelik dilim yüzde iki nokta iki olur, iki nokta üç olur. Yani sıfıra yaklaştıkça oynamalar azalır. Yukarı doğru yirmiye otuza yaklaştıkça oynamalar çoğalır. Şimdi asıl önemli bir tane daha size çok önemli bir bilgi daha göstereceğim. Lütfen burayı da dikkatli dinleyin. Şimdi sizin önünüze tercih kılavuzu geldiğinde kontenjanlar açıklanacak ve okulların karşısında taban puanlar yazacak. Siz iki bin yirmi ikinin taban puanlarına bakacaksınız. iki bin yirmi ikide oluşan taban puanlara göre tercih yapacaksınız. Ben iki bin yirmi biri de aldım ve arada çok önemli bir karşılaştırma yapacağım. Dikkat edin. üç tane okul aldım üstlerden, üst sıralardan. Adana Fen Lisesi, Adıyaman Fen Lisesi ve Aksaray'daki bir Fen Lisesi'ni aldım. Bakın, Adana Fen Lisesi iki bin yirmi birde dört yüz altmış dokuzla kapatmış. iki bin yirmi ikide dört yüz seksen bir ile kapatmış. on iki puan, on iki puan oynamış bakın iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki arasında on iki puan. Ama bakın yüzdelik dilimine bakın, sıfır nokta otuz dokuzdan sıfır nokta kırka çıkmış. Çok az düşük, yani, e, çok düşük bir oynama. Hatta bu oynama bile sayılmaz. Neredeyse aynı yüzdelik dilimle kapatmış. Adıyaman'a bakalım, dört yüz otuz yedi ile kapatmış.
Bakın dört yüz elli beş ile kapatmış. Burada bir şeye dikkatinizi çekeyim. dört yüz altmış dokuzdaki oynama on iki puanken dört yüz otuz yedideki oynamanın on sekiz puan olduğunu dikkatinizi çekiyorum. Dolayısıyla sizin tercih listenizdeki okulun puan aralığına bakın. Siz de bu oynamaların bu şekilde az ya da çok olacağını tahmin edersiniz. bir seksen dörtten iki bin iki nokta yirmi beşe. Bu oynama hocam çok oynama mı? Evet, normalden çok oynama. Bu seviyelerde bu kadar fazla oynamaması lazım. Peki neye göre oynuyor hocam? Bu da neye göre oluyor biliyor musunuz? Adıyaman ve çevresindeki fen liselerinin kontenjan sayıları değişiyor, artıyor. Hocam sadece Adıyaman Fen Lisesi değil. Adıyaman'daki başka bir fen lisesinin yeni bir okul açılıyor. Çevre ilden bir tane okul açılıyor derken bu da tabii ki yüzdelik dilimleri arttırıyor ya da azaltıyor. Biz de zaten tercih döneminde bu kontenjanlara göre de size tercih önerilerinde bulunacağız zaten. Aksaray'daki fen lisesine bakalım. dört yüz yirmi dokuzdan dört yüz elli bire çıkmış. Bakın yirmi iki puan oynamış. Burada on sekiz puan, burada yirmi iki puan bakın. on iki puan, on sekiz puan, yirmi iki puan. Aşağı doğru gittikçe puan oynamalarda yükseliyor. Bunun yanında yüzdelik dilime bakın, neredeyse hiç değişmemiş. Dolayısıyla bizim de bu sene örneğin Adana Fen Lisesi dört yüz seksen birden dört yüz seksen beşe çıkabilir. dört yüz seksen altıya çıkabilir. dört yüz seksen üçe çıkabilir. üç beş puanlık burada oynama olabilir. Adıyaman dört yüz elli beşten dört yüz altmış ikiye çıkar. Buradaki oynamada yedi puan olur. Buradaki oynama on puan olur. dört yüz altmış bire çıkabilir. Dolayısıyla sınavın iki bin yirmi üçün iki bin yirmi ikiye göre göreceli olarak kolay olması da bizde böyle oynamalar ne yapacak? Ee, sağlayacak, oynamalara neden olacak. Biz de size diyeceğiz ki sevgili öğrencim, tercih yaparken şöyle tercih yapın, böyle tercih yapın, şunları dikkate alın diye sizleri uyaracağız. Evet, bu bilgilendirici videoların devamı gelecek. Bizi takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.